Teşekkürler hocam.
Ercan'ım var mı soru? E, şimdi Müjdat Aydın ustamız sormuş. Hani bu e, soruyu o şekilde sormayayım. Yanlış bir yere gidebilir. Şimdi e, kümesler, e, pis kuşlar, sağlıklı kümesler, soruyu baştan alayım. Sağlıklı kümesler temiz, kuşların ağzı burnu akıyor. Yani kümesler diyor temiz ama diyor kuşların ağzı burnu akıyor diyor. Mikrobun içinde büyüyen yavru sokak çocuğu gibi daha mı dayanıklı oluyor diyor. Yani sokakta büyüyen çocuk daha dayanıklı olur ya da işte kümesler temiz pırıl pırıl ama kuşların ağzı akıyor, burnu şişiyor, gözü şişiyor. Yani e, diyor ki bu konuda ne düşünüyor diyor e, veteriner bey diyor. Soruyu anlatabildim mi bilmiyorum yani.
Evet. Aslında ben hep onu böyle eski çingene çocuklarından örnek verirdim. Yani bizler böyle çok dikkat ederdik. Bakardım böyle hani yoksul yerlerdeki bazı çocuklara, hani elleri ayakları açık, o soğukta dışarıda burunları akar ve zıpkın gibidir, böyle kemik gibidir o çocuk. Çok hoşuma gider benim. Yani e, böyle bir ekmek parçası verirsin, onu ye ye e, böyle keyifle yer ve hiç umurunda değildir bir şey. E şimdi aslında öyle de şimdi egzotikler veya güvercinlerle ilgili şöyle bir problem var. Şimdi ortamın ne kadar e, dışkıyla olması veya işte ne kadar kötü, ne kadar pis olmasından ziyade ortamın ne kadar bakteriyel yoğunluğun olmasıyla ilgili var. Bu bir. İkincisi kuşlarının bağışıklık sistemleriyle de ilgilidir bu anlattığı konu. Yani iki ana nedene dayanır. Bir tanesi diyelim ki hayvan e, kümesleri çok kötüdür, pislik götürüyordur. Yani dışkı, bir karış dışkı vardır ve hayvanlar orada ürüyordur, çoğalıyordur, işte verim alıyordur. Burada demek ki bir bakteriyel şey yok. Hani bir bulaşma yok. Dışarıdan gelen veya şey yapan bir bulaşma yok. Bakarsınız çiçek gibidir. Yani yerlerde fayanstır, her gün dezenfekte edilir, bilmem ne yapılır. Orada sürekli hastalıklar olur. Yani ortamda mutlaka bir mikrobiyal bulaşma vardır. Bu yemle olur, suyla olur. Kişi kendisi gider kümesi, eller e, bulaştırır. İşte kullandığı malzemelerden olur. Yani bu birazcık hani şans demeyeyim ama hani birazcık da kuşların hem kalitesi, bağışıklık sistemleri hem de ortamdaki mikrobik olayla var. Ya koronavirüsü işte görüyorsunuz, yani mikron düzeyindeki virüs, e, düşünün bir kişi de çıkıyor, dünyanın her tarafına yayılabiliyor, edebiliyor. Hani mikrobun yoğunluğuyla aynen virüsler de öyle. Diyelim ki koronayı aldınız, düşük yoğunlukta aldınız, sizi o kadar şey yapmıyor. Hani kursakta kalıyor, burun boşluğunda kalıyor, hastalık yapmıyor. Ama yüksek yoğunlukta aldığınız zaman onu işte akciğerlere iniyor, bronşlara iniyor, hastalık belirtileri veya işte klinik semptomları daha ağır seyredebiliyor. Bununla ilgilidir.
Yani kümesteki bakteri, yani kümesin temizliğinden çok kümesteki bakteri oranıyla ilgili diyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii.
Anladım mı?
Hem o bir de kuşların hani birazcık da bağışıklık sistemiyle ilgilidir.
Peki.